Cevabı halk veriyor işte ondan.
Yani.
Cevabı halk veriyor.
Halk her şey demek.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle ama halkın veremediği bazı cevaplar var değil mi Jeffrey abi?
Jeffrey sana derler.
<laughs> Cerfi abi. Cerfi diye mi okunur?
Jerfi diye.
Jerfi. Okey, sağ ol abi bozduğum için.
Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol.
Senin magazinle aran nasıl abi?
Abi çok kötü ya. Yani...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim ay bir tane hiç yakıştıramadığım bir haber okumuştum. Sen bir evlilik yaptın.
Evet.
Ee, bu evlilikten haberi olmayan bir grup yani kurula Bay J kurula diye bir pla plajda yakalamışlar falan.
Acayip bir haber yaptı. Uçak, evet ya özür dilerim.
Yakalamak da değil artık yani.
Bir kere bir sene önce evlendiğim eşimle bu sene çıktı, bu yaz çıktığım <laughs> tatilde Bay J sevgilisiyle aşk tatilinde diye haber çıktı. Bütün gazetelerin eklerinde.
Bay J.
Bu arada elimde hiçbir şey yok. Havlu yok, bir şey yok. Yağ sürüyorum eşimin sırtına. Kurula Bay J diye. <laughs> Arkadaş ne yaptığını zannediyorsun?
Ya bir de bir şey diyeceğim. Kurula Bay J kurula nedir ya?
<laughs> Nedir gerçekten? Hani ha, evlendin ırgat gibi çalışırsın şimdi. <laughs>
Yani bir şey diyeceğim. Çamaşır yıkarken görseler Bay J çamaşır yıkıyor. Çitile Bay J çitile. Böyle bir şey mi olacak ya? Bay J parsellerde çamaşır asıyor. As Bay J as. İnekten süt sağıyor.
Vallahi.
Sağ bak Bay J sağ.
Hayır, bulaşıkları kurulasam eyvallah abi. Eşimi kuruluyor olacağım kurulasam yani.
Abi peki senin hakkında bizde bir magazin haberi var.
Ne?
Halkımızın bilmediği, bu gece yaklaşık dört milyar insanın canlı izleyeceği bir haber. Biz için de izliyor bu arada.
Yok abi, o, o haberden sonra başka bir şey çıkmadı.
Yok. Ali Biçim Show ayrıcalığıyla arşivlere indik ve Bay J ile ilgili çok enteresan bir magazin haberine rastladık. Beraber izleyelim mi? Buyurun.
Yılın bombasını Ali Biçim Show patlatıyor. Muhabirlerimizi döven, türlü türlü ahlaksızlıklara imza atan fakir radyocu kim? Muhabirimizin görevini yapmasına izin vermeyen Bay J, sert tavırlarıyla tüm dikkatleri üzerine çekti.
Oo. Baba hoş geldiniz ya. Aferin çocuklar ya. Sabahın bu saatinde bu kadar bakımlı. Pes diyorum. Evli olmasam sanki beni baştan çıkarmaya gelmişsiniz gibi olacak ha. <laughs> Buyurun buyurun gelsenize ya.
Kim şımarttı bu adamı?
Ya evet tabii. Yani öyle zamanlarda tabii ki çok zorlanıyoruz. Öyle oluyor. Aynen. Eyvallah kardeşim. Fiş.
İki liralık açmanın fişini neden istiyor? Vergi mi kaçırıyor?
Ya biz de işte böyle işte böyle yayın sırasında böyle aralarda ne zaman vaktimiz varsa o zaman yiyebiliyoruz. Yani çok zor meslek ya.
İşini mi sevmiyor? Yediği kaba mı pisliyor?
Neden sürekli açma yiyor? Sezar salataya verecek parası mı yok? Sosyetenin renkli simalarından Bay J, muhabirimize öyle bir teklifte bulundu ki. İşte o an.
Aa, çok özür dilerim bu arada ya. Aç mısınız? Böleyim bir parça.
Yok, çok teşekkür ederiz.
Vallahi.
Ekibimize yaptığı ahlaksız teklifin ardından öyle bir şey yaşandı ki.
Çok teşekkürler çocuklar. Çok teşekkürler.
Ağza alınmayacak sözler.
Yani şimdi biliyorsunuz programa hazırlanmam gerekiyor. Daha vakitli bir zamanımda gelin. Röportaj falan yaparız, tamam mı? Hadi.
Ekibimizi tekme tokat kovdu. Peki tüm bu yaşanan rezilliklere cevabı ne olacak?
on beş Ekim iki bin on dört tarihinde röportaj yapma gerekçesiyle ofisime gelen Ali Biçim Show ekibi yapılan röportajı röportaj etiğine hiçbir şekilde uygun olmayacak şekilde lanse ederek beni kamu ve toplum önünde küçük düşürmüş, gururumu incitmiş, itibarımı ayaklar altına almıştır. Gerçeklerle ilişkisi Paris Hilton ve Şahin K ilişkisi kadar birbirine uzak olan bu röportaj, siz değerli basın mensupları önünde tarafımdan e, kınanmıştır. Teşekkür ederim. Sağ ol baba da bunun fişi.
Aldım abi.
Ya.
Aldım.
Al, çünkü iki liralık açmanın nereden baksan otuz yedi lira şey var.
Kuruş abi. otuz yedi kuruş.
Kuruş lira lan. Ha. Kuruş lira. Para paradır oğlum. otuz yedi kuruş düşeceğiz vergiden. Allah Allah. Neyse kayıtta falan değiliz değil mi abi?
Kayıtta değiliz, değiliz kayıtta.
İyi hadi gidin siz de o zaman ya. Yeter a**ayım ya sabahtan beri. Hadi naş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.